Benim annem babam onlar olmalıydı. Böyle kalmalılardı. Halit babam, Rabia annem.
Kahve dedin geldi. Hem iç hem anlat bakalım. Hayırdır?
Keyif kahvesi bu, keyif. Höpürtete höpürtete içeceğim.
E anlat da biz de keyiflenelim. Tek başına keyiflenmeye gelmedin herhalde buraya.
İyi, dinle de sen de keyiflen biraz. Senin Nazlı var ya,
Ee?
Halit'in öz kızı değilmiş.
Nasıl öz kızı değilmiş?
Evlatlıkmış işte.
Yapma ya. E ne yapayım? Buna mı neşeleneceğim?
Ee, Halit'in öz kızı olmadığına göre Nazlı da onu dinlemeyecek. Bu da bizim işimize gelecek.
O şekil diyorsun. Sen şimdi bunu Nazlı'ya da söylersin.
<laughs> Söyledim bile. Halit aradan çıkıyor. Sen şimdi düğün hazırlıklarına başla. Nazlı şoku atlattın mı ben bu işi bağlarım.
Ulan var ya, sen adamı susuz getirirsin ben sana diyeyim.
Sümbül boş mu duruyor sanıyorsun sen? Ben sana çalışıyorum burada.
Aferin, aferin.
Ben de haberi vermek için gelmiştim. Artık kalkayım gideyim. Markete gideceğim. Evde bir şey kalmadı da.
Hadi bakalım, güle güle.
Dolap da tam takır oldu.
Ha. Al bakalım.
Allah bereketini versin. Hayırlı işler sana.
Güle güle.
Abi araçları çektirdim. Hepsi hazır.
Aferin lan. Hadi bize iki çay kap gel.
İki çay abi.
Sen de bana işte oğlum.
Vay, bana da mı çay ısmarlıyorsun abi?
Keyfim yerinde, fırla.
Eyvallah abi.
Alo. Cemal abim. Hayırlı günler abim. Eyvallah abim. Evelallah, keyifler keka. Senin işi hallediyorum abim. Abi kız var ya Nazlı. Çözüyorum abi o işi. Çok yakında sana paketliyorum. Artık ondan sonrası sen de senin bileceğin iş. Yok abim ne şüphelenmesi ya. <laughs> Ya bak hiçbir sıkıntı yok. Ya bu kızın bir üvey annesi var. Sana yemin ediyorum damadı olayım diye etrafımda fır dönüyor ha. <laughs> Eyvallah abim. Ha, Cemal abim. Yalnız senden ricam. Bana biraz daha para ateşlesen abim ha. Ya abim biliyorum çok para ödedin, çok para verdin de yani e, böyle elde olmayan, hesapta olmayan masraflar çıktı anladın mı? Gelecek işten çözeriz be abim. Bir de bu aralar ayıptır söylemesi kumarda çok şansım yok. Eyvallah abim. Tamam abim ararım ben seni. Eyvallah, Allah'a emanet. Haydi selametle.
Babacığım ne oldu? Gel bakayım. Dizin mi acıdı? Öpeyim ben sen dizini geçsin. Geçecek şimdi, baban öptü ya. Hadi kalk bakayım. Kalk kalk.
<gasps> Nazlı! Ay nasıl ıslanmışsın yavrum.
Ne oldu?
Ay.
Kızım hep ıslanmışsın, üşümüşsün ya. Sobanın yanından hiç kalkma.
Ah be annem, niye beklemedin yağmur bitene kadar?
Kızım, güzel kızım hep ıslanmışsın bak. Ellerin buz gibi olmuş.
Ah be annem, hasta olacaksın kuzum. Yağmurda yürünür mü böyle?
Acıyor muyum? Bakın. Acıyor. Hı? Tamam geçti.